altı dört bir.
Hocam dizilişi altı dört bir yazdınız.
Evet.
on iki kişi yapar hocam.
Batmayan güneş imparatorluğu. Korkuklarım. Ben inanıyorum. Siz de inanın. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çok güzel saf oldunuz. Bir namazımızı eda edelim.
Maç başlıyor sayın seyirciler.
Robson, Robson kime diyor lan?
Hocam bilmiyorum, üç yersek beş yeriz, beş yersek sekize kadar yolu var diyor.
Ağzını sikerim cenabet mikrobun. Siktir git. Götüne sok o topu hadi. Nereye gidiyorsun? Oradan çıkış mı var? Kale arkasından çıkış mı var? Lan hop oğlum. Lan oğlum arkadaşını korusana, arkadan vursana ibne. Penaltı buradaki abi. Hep Türklere karşı böylesiniz ya.
Atma atma, ceza veriyorlar çakma, atma.
İki de fazla yeme. Tamam mı oğlum? En kötü beş.
Lan topu tuttum, top tutuluyormuş oğlum.
Maça ayağımda çorapla çıktım, elimde çorapla döndüm.
Top maç boyunca ayağıma dokuz kere değdi, dokuzu da santim.
Ulan zaten sekiz tane atmışlar, gitmesek hükmen üç sıfır mağlup olur, daha az yerdik ya.